E, merhaba arkadaşlar. Bugün Twitter ile alakalı e, kısa bilgiler geçeceğim size. Öncelikle e, tweet profilimize gelelim. Profilimiz bu şekilde arkadaşlar. Buradan e, ana ekran fotoğrafını değiştirebiliriz. Şu şekilde. E, profilinizi değiştirebilirsiniz. Bir isme ihtiyacımız olacak. İsmimiz bu şekilde. Biyografi ekleyebiliyoruz. Konum ekleyebiliyoruz. Varsa sitemiz, sitemizi ekleyebiliyoruz. E, doğum tarihimizi ekliyoruz ve kaydet deyip çıkış yapıyoruz bu şekilde. E, bir diğer e, yöntem de şu şekilde. Şunu anlatacaktım size. E, Twitter'ın belirli başlıklar şeklinde e, size özet geçeyim isterseniz. Burada yanıtla dediğimiz zaman e, buradan fotoğrafa Facebook'taki gibi yorum yapabiliriz. E, hemen alta geçecektir zaten. Retweet yani başkasının e, başkasına ait bir görüntüyü ya da bir videoyu kendi ana sayfamıza yayınlamış gibi başkasının yayınını alabiliriz. Burada e, beğeni, burası da paylaş. Bir tweet deneyelim isterseniz. E, tweet'i buraya yazıyoruz arkadaşlar web, webde. E, kim bakabilir? Herkes, takip ettiğin kişi. E, bu şekilde filtreleyebiliriz. E, resim paylaşabiliriz, GIF paylaşabiliriz. E, ayrıca anket yapabiliriz. E, emoji paylaşabiliriz tabi. E, planlayabiliriz bir de. Tweetle dediğimiz zaman tweetlenecektir arkadaşlar. E, keşfet şu şekilde arkadaşlar. Keşfet e, hashtag koyuyoruz. Konuyu aktarıyoruz. Bu şekilde hashtag'e katılmış oluyoruz. Belirli hashtagler var zaten şu anda paylaşılmış olduğu şekilde. E, bildirimler bu şekilde arkadaşlar. Bildirimler e, beğeni olur, takipçi olur, hesabınıza giriş yapıldığını olur. Eğer sizden bahsedilirse veya bahsedilen kısmına e, yer alır. Mesajlar da bu şekilde arkadaşlar. Mesajlar buraya düşüyor. E, profile tekrar geri dönüş yapalım arkadaşlar. E, daha fazla diyoruz. Daha fazla da daha detaylı bilgiler vardır. Konular şu şekilde. Yani keşfetimize düşecek konular. Survivor Türkiye, Yasak Elma. Bunları ekleyebiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Keşfetimize düşecektir. E, takip edilenler diyoruz hemen. Bu şekilde sıralanıyor. İstediğimiz kadar ekleyebiliriz arkadaşlar. Ya da ilgilenmediğimiz konular varsa buraya da ekleyebiliriz arkadaşlar. Önerilere bakalım dilerseniz. Öneriler bunlar zaten. Ee, daha fazlaya tekrar tıklayalım. Bültenler zaten Twitter'ın bültenleri. Ve Twitter'ın e, video hashtaglerinde açılan reklamları da gözüküyor. E, istatistikler gözükmekte. E, dilerseniz e, ayarlar ve gizliliğe tıklayalım isterseniz. Hesap bilgilerine bakalım hemen. E, bir kullanıcı adımıza ihtiyaç duyuluyor, siz de biliyorsunuz. Kullanıcı adımız bu şekilde. E, e-posta adresimiz, olmazsa olmaz telefon numaramız. E, hesabımız çalındığı zaman ya da güvenlik amaçlı olduğu zaman e, buradan bir kod göndererek e, alabiliriz tabii ki.
E, E-postamız şu şekilde. Bir de e, şu şekilde onaylanmış hesapta bulunun diyor. Yani mavi tik ya da mavi rozet. Buradan başvurabiliriz arkadaşlar. E, bu, bu kategorilerde hangisinde yer alıyorsanız e, ilerle deyip e, devam butonuna bastığınız zaman sizden çeşitli görüntüler, çeşitli U R L'ler, web siteleri isteyebilir. Eğer e, uygun görüldüğünüz takdirde e, mavi rozete ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde e, yeterli takipçi veya da etkileşimde olmadığım için maalesef alamıyorum. E, tabii bu benim orijinal hesabım da değil bu arada. Tekrar geri diyoruz arkadaşlar. Hesap kuruluşma tarihi şu şekilde tekrar bakalım. Güvenlik erişim hesaplarına bakalım arkadaşlar. Hesabımızı başka bir hesaba bağlayabiliriz. Hesabımızı başka bir uygulamalara, e, açık olan uygulamalara bakabiliriz. E, güvenlik diyelim dilerseniz. İki faktörlük doğrulaması nedir? İki faktörlük doğrulaması şu şekilde arkadaşlar. Kısa mesajla kod gönderebiliriz. Yani şifremiz doğru olsa bile bir kodla tekrar girmek zorundayız. E, kimlik e, doğrulama uygulaması, bu da uygulama ve güna, güvenlik anahtarları. Bunlar da kod arkadaşlar. Tekrar hesabım diyelim isterseniz. Hesabımı devre dışı bırak dediğiniz zaman, e, hesabınızı devre dışı bıraktığınız zaman otuz gün içerisinde e, bu hesaba girmezseniz hesabınız silinir ve o kullanıcı adıyla tekrar e, bir hesap açamazsınız. E, artı bir de o maille bir daha etkileşimde bulamazsınız Twitter'da. Kaydetmek istediğiniz zaman e, size diyecektir kayıtlı bu mail. Bu şekilde bir güvenlik e, sorunu da oluşabilir size. E, güvenlik gizliliklerine bakalım direkt isterseniz. Bunları buradan ayarlayabilirsiniz Twitter'ın etkinliği adı altında. Bu şekilde arkadaşlar. Kategoriler bu şekilde. Bildirimler e, yine aynı şekilde filtreleyebiliyorsunuz. E, tercih yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bildirimler yapabiliyorsunuz. E, ek kaynaklar bu şekilde zaten. E, tekrar daha fazlası diyelim. Kısa yollar, temaya bakalım isterseniz. Dilerseniz herhangi bir temayı ekleyebilirsiniz. Varsayılında kalsın. E, tekrar burayı diyoruz. E, anlar, bir an oluşturabiliriz. E, evlilik yıl dönümü olur. Ya da e, ilk tanıştığınız kız arkadaşınız olabilir. Yani o anı buraya paylaşabiliriz. E, bunun da bu özelliği var arkadaşlar. Yine daha fazla diyelim isterseniz. E, konuları zaten söylemiştik. E, yardım merkezi var. E, Twitter'ın e, belirli bir konular hakkında e, yardımları vardır. E, bu yardımlar şu şekilde: tweetinizin içerikleri ekleme, hakkında bilgi. Bunları tıkladığımız zaman hakkındaki bilgilere erişebiliyoruz. E, tweetinize içerik ekleme diyoruz. Şu şekilde sıralanacaktır arkadaşlar. E, bu şekilde arkadaşlar burası da. E, kendi hesabıma dilerseniz ben geçiş yapayım. Tekrar profil diyelim.
Ana sayfaya tekrar girdik. Kendi hesabıma geçeyim isterseniz arkadaşlar. Hesabım bu şekilde gözükmektedir arkadaşlar. E, hesabıma U R L ekledim. E, buradan tıkladığımda direkt YouTube'a girecektir. E, bildirim e, butonu var. E, mesaj bölümü var ve e, daha çok e, görüntüleyebileceğimiz bir e, sayaç var burada. Bağlantıyı kopyala, e, liste görüntüle, anları görüntüle şeklinde profilim bu şekilde gözükmektedir. Tweetler var, e, tweet ve yanıtlar var. Yani vermiş olduğum cevaplar. Medya yani fotoğraflar var ve beğenmiş olduğum tweetler var arkadaşlar. Bu şekilde sıralayabiliriz. E, e, hesabımı nasıl büyüttünüz diye bir soru gelirse arkadaşlar, ben bu hesabı çeşitli gruplara katılarak e, bu şekilde büyüttüm. E, siz de yapabilirsiniz. E, paylaştığım medyada da bu şekilde zaten. E, bir blog sitesi e, şeklinde düşünün. Bu şekilde e, kullanıyorum ben bunu. Arkadaşlar e, anlatacaklarım bu kadar. E, sormak istediğinizleri e, yorumlara ekleyebilirsiniz. E, cevap vermeye çalışacağım. E, şimdilik bu kadar. İyi günler dileriz.